Arkadaşlar, meallere bakın. Nisa suresi 103. ayetin son cümlesine. Salat müminlere vakti belirli olarak yazılmıştır der. Çevirilerin çoğu vakitleri belirli diye çevirir. Neden? Çünkü eğer vakti belirli salatın bir vakit olduğu anlaşılırsa kimilerinin 3 vakti, kimilerinin 5 vakit namazı çöpe gidiyor. Çünkü müminlere yazılan salat bir vakit. Bunu ne yapıyorlar? Vakitleri diye çeviriyorlar. Onları Bakara suresi 189. ayet ifşa ediyor. Bakara suresi 189. ayette vakitler kelimesi geçiyor. Sana hilallerden soruyorlar. De ki o müminler ve hac için belirli vakitlerdir. Yani mevakitu. Nisa 103'te mevkut geçer. Bakara 189'da mevakit geçer. Mevkut vakti belirlidir. Mevakit vakitleri belirlidir. Dolayısıyla sırf 3 vakit namazları, 5 vakit namazları güme gitmesin diye Nisa 103'ü tahrif ediyorlar. Bir de bana diyorlar ki sen tahrif yapıyorsun. Nisa 103'te müminlere vakti belirlenmiş olan salat tek olarak geçer. O da cuma salatıdır. Vakti belirlenmiş olan salat. Bu şu demek değil, biz sadece cumada salat edeceğiz demek değildir. Burada toplu salat yapacağız. Toplanacağız yani. Herkes toplanacak. Müminler toplanacak. Yani diğer vakitlerde herkes bireysel veya kendi aralarında insanlar yine toplanır, salat eder. Bu ayrı bir konu. Ama haftada bir gün bu gerçekleştirilmesi farz kılınmış, yani yazılmış. Anlatabiliyor muyum? Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.